Ben bugün bir mallık yaptım. Ben malım. Sikin beni. Kadrolarla diyeceğim de benimki az kadroydu. Hasan Hüseyin değeri düşük olduğu için. Kaleciye bak anlanı. Ben Petr Cech'in ayakkabısından su bile içerim ama.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak. Ayakkabıdan su mu içilirmiş?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu kadar düşük kalmalı mı?
Yok.
4 dakika falan olsun mu yoksa 10 dakikada kim uğraşacak o editle?
Pendik.
Ananı Hasan Hüseyin 5 defans oynuyor, ciğerini siktim piçi.
Yarram gibi.
Yes.
Ben adam değilim. Bu arada Showtime bu Van Dijk.
O çok gitti. Şuraya at.
Kanka şuraya atarım ama. Gördün mü?
Abi ya.
Lewandowski.
Bir kafayı babaannem de vurdu.
Babaannem ne alaka oğlum?
Oh yeah.
Abi nasıl ya? Ben anlayamıyorum bazen.
Geçer misiniz oraya değil ya. Bir vur.
Arkadaşlar sizce böyle mi daha güzel, rastgele takımlı mı daha güzel? Bence rastgele takım daha çok sarıyor. Hasan Hüseyin de kendini zorluyor beni sikin diye. James'e. James. Messi. Griezmann. Uuu.
Oh, hocam pas atmadı. Ya abi yapma.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Bayağı bir küfür yedik. Bir daha da yapmayacağım.
Bundan sonra cuma namazı var. Sikerim sizin videonuzu.
<laughs>
Onu bileyim. Tchouaméni la Zenci time.
Neredesin amına?
Yani
Şunu yenmesin.
Hay ananın amına koyayım ya.
O Donnarumma Bağımırkan dedi, gördün mü?
Buradan mı vurayım piç?
Ben vuruyorum.
Sen malsın.
Vay orospu çocuğu senin amına.
Tchouaméni attın Mbappe'nin önüne. Mbappe, Mbappe.
Ananı sikeyim.
Hasan Hüseyin'i 1-0 yine patlattım. Koymayacağım ki. <laughs> Şu an editte kestim, hatta burayı attım
Sikerim tonini de
amına koyayım.
Nereye attın abi?
Evet rastgele.
Tamam.
Kanka Lazio geldi. Evet arkadaşlar, Hasan Hüseyin takımı.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir 31 çekiyordu. Bir ne yaptı?
Bence ben malım. Acun Ilıcalı Ronaldinho'yu getirmiş, hayırdır?
Anasını amındayız. Dağda dağda.
Çok pis kasıyor.
Orta açsana.
Felipe Anderson orta.
Fatih derim işte imparator. Senin anayı götünü bacını sikerim dedi.
Provedel şu gol atan kaleci değil miydi?
Abi Ersin gol atmadı mı?
Ya siktir git amına kodumun topuna bak.
Ciddi değil mi Jorge Jesus?
Juan Jesus.
Ananı sikeyim.
Kim lan? Kim amına koyayım? Hayır.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış.
Hisaj hadi oğlum.
Kvaratskhelia yetişen. Aha Osman. Bir daha.
Siktirsin amına koy.
Ben maçı 1-1 yapar bitiririm hadi.
Ben maçı 1-1 yapar bitiririm hadi.
Atacaksın sanki amına.
At. 10 günlük şey verdi. Al onu dürbük.
Ananın amına sok orospu çocuğu.
Aha geldi benim takımım. Bu hale geçmiyor ya.
Bahane.
Momentum döndü galiba.
Şimdi bak benim gözlerime.
Offside.
Immobile.
En azından çıkart. Hasan Hüseyin kanalını açıklamada bulamazsınız çünkü koymayacağım. Ezik Hasan.
O ananın elinde.
Videoyu bitiriyoruz, bu kadar işte.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi böyle siktirin gidin.
Dur dur dur.
Siktirin gidin.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para zaten. Suratımda kaba sakal bana sanki deli.